Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte Shorekeeper nasıldır, ne setler takılmalı, silah seçeneklerine falan bakalım istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak rezonatörümüz Rectifier kullanıp Spectre elementinde yer alıyor. Healer Support alanında yer aldığını söylemek mümkün ve karakterin bolca introlarla bağlantılı bir tarza sahip. Yani bunlara bağlı oynadığınız zaman daha iyi bir destek almanız mümkün bu karakterden. O zaman bu yapıyı inceleyerek devam edelim. Karakterimizde daha çok fortesini doldurmak veya konçertosunu doldurmak için saldırılar atıyoruz. Gene bizim her bir düz vuruşumuzda bir birim Collapsed Core üretiyor. Bu da bir süre geçtikten sonra patlayan kelebeklere dönüşüp düşmanlara hasar olarak bir geri dönüş sağlıyor. Şimdi Forte barının iki tane durumu var. Bir tanesi Forte barı doluyken farklı bir işlem yapıyor. Diğeri de Forte barı boşken farklı bir işlem yapıyor. Karakterle ağır saldırı attığımız zaman eğer Forte barı doluysa karakter yerinde kalarak hedefine hasar atıyor. Eğer bu hedefin etrafında düşman bulunuyorsa, böyle çok büyük olmayan düşmanlar tabii bunlar, onları da bir araya toplayabiliyor. Ama bu hani gerçekten ufak bir noktada etkili oluyor. Böyle hani bir reaction kadar alan beklemeyin bunda. Gene bu esnada etrafta patlamayı bekleyen kelebek yani Collapse Core varsa bunları da kelebeğe anında dönüştürüp patlatıyor. Forte barımız boşken ağır saldırı atarsak karakter kelebek formuna geçerek uçmaya başlıyor. Bu formda eğer yüksekten düşerseniz çok fazlasıyla hasar almıyorsunuz ancak suyun üstünde uçuyorsanız falan boğulmanız mümkün oluyor. Ayrıca bu formdayken gene çiçek gibi lootların üstünden falan geçtiğinizde de onların toplanmasını sağlamış oluyor. Burada şu detaya da değinmek istiyorum. Bu formda siz vakit geçirdikçe Forte barında mavi renkte bir birikme oluyor. Bu siz kelebek formundan çıktığınız zaman Collapsed Core olarak etrafa dağılıyor. The Shorekeeper sahada olmasa bile bu Collapsed Core'lar sahada kalıp zamanı geldiği zaman düşmana kelebeğe dönüşüp hasar atıyorlar. O zaman Rezonans skill ile devam edelim. Karakterimiz E yeteneğini kullandığı zaman takımdaki her rezonatörün bir nebze canının yenilenmesini sağlıyor ve alana beş tane patlayan kelebek çağırıyor. Yani anında patlayıp gidiyor bunlar. Bu yeteneği konçertonuzu hızlı doldurmak için de tercih edebilirsiniz. Ancak sağlık öncelikliyse ona odaklı olarak da oynamanız mümkün. Karakterin asıl ve önemli özelliği olan Rezonans Liberation ile devam edelim. üç aşamalı bir yapısı var ve siz herhangi bir karakterde intro tetiklediğiniz zaman burası aşamalar halinde gelişerek ilerliyor. Bu aşamalar şöyle. İlk aşamada mavi renkli bir çember oluşturuyor ve bunda aktif karakterin sağlık yenilemesi kazanıyor. Daha sonra başka bir karaktere geçtiğiniz zaman tekrar intro tetiklediğiniz zaman ikinci aşamaya geçiş yapıyor. Bunda alan mor renge dönüşüyor ve sağlık yenilemesinin yanına kritik oran artışı da sağlamış oluyor bize. Bunun üstüne tekrardan siz bir tane daha intro gerçekleştirirseniz bu alanın rengi sarıya dönecektir ve diğer etkilerin üzerine kritik hasar artışı sağlıyor bu alanda bize. En sonuçta yani şöyle olmuş oluyor, hem kritik oranı hem kritik hasarı hem de sağlık artışı olmuş oluyor. Eğer sarı aşama aktifken intro ile Shorekeeper geçecek olursanız bu alan patlayarak düşmanlara hasar atacak ve kapanacaktır. Derseniz ki ben bu alanın hani kapanmasını istemiyorum bu durumda, o zaman Rezonans Gain bir almanız gerekiyor. Onda çünkü bunun kapanmasını önleyebiliyorsunuz. Ayrıca alan normalde otuz saniye aktif kalıyorken bu kırk saniyeye uzuyor.
Eğer intro attığınız esnada gelen rezonatör alan içinde olursa The Shorekeeper'ın enerji yenilemesi yüzde on artıyor. Rover da takımda olursa Rover'ın enerji yenilemesinin de yüzde on arttığını söyleyebilirim. Karakterin introsuyla devam edelim. Takımın canının yenilenmesini sağlıyor ve kelebekleriyle hedefine hasar atıyor. Eğer demin de dediğim gibi Rezonans Liberation'undaki alan sarı renkli, yani üçüncü aşamada değilse bunu tetikliyorsunuz. Ama üçüncü aşamaya geldiyse de dediğim gibi patlama yapıyoruz. Karakterin outrosu ise sahaya gelen rezonatörün etrafında iki tane kelebek oluşmasına sebep oluyor. Bu şu işe yarıyor. Aktif karakteri vurulduğunda veya karakter fırlatıldığı zaman kaçınma yaparsanız bunların önüne geçmiş oluyor. Mesela hasar aldığınız zaman sersemleme olması veya fırlatıldığında düşmeyi beklemek yerine kaçındığınız zaman bu beklemeleri iptal ettiğini söyleyebilirim ve hani başarılı dodge yaptığınızı sayıyor. Hani sesini dinlediğiniz zaman da bu kaçınma yaptığınızdaki sesi veriyor. Tabii hani bunun sadece beş kez tetiklenebildiğini söylemek mümkün. Outro'sunun bir de tüm rezonatörlerin hasarının yüzde on beş artırdığını söylemek de mümkün. Karakterin pasifinde bu arada eğer Shorekeeper dışında bir rezonatör ölümcül hasar alırsa Shorekeeper kendi canından yüzde elli eksilterek hasar alan rezonatörün ölmesini önlüyor ve canını dolmasını sağlıyor. Ancak her on dakikada bir kez tetikleyebiliyorsunuz bunu. Karakterin oynanışı ile ilgili şöyle de yapabilirsiniz. Sahaya Shorekeeper'la başlarsınız. Konçertonuz dolmaya yakınken Rezonans Liberation'u atarsınız. Karakterin konçertosu dolduğu zaman ikinci karaktere geçersiniz. Onun da konçertosu dolduğu zaman en son D P S birimine geçersiniz. Eğer döngü biter ve vakit kalırsa da Shorekeeper'a geri geçerek patlama yaparsınız. Veya illa alanın patlamasına da gerek yok. Hani sarı aşamada kalmaya da devam edebilirsiniz. Gene çok böyle ani sağlık gerekli olursa falan da E yeteneğini kullanabilirsiniz. Karakterin rezonans keyimleriyle devam edelim o zaman. S bir olduğu zaman az önce de dediğim gibi alanın patlamasını önlüyor bu ve süresini on saniye daha uzatıyor. İyileştirme veya support yeteneklerinin etki alanı yüzde artış gösteriyor. Hani bu da şöyle bir şey. Alanın görünüşü değişmiyor. S sıfırda nasılsa S birde de öyle gözüküyor. Ancak alanın hani biraz daha dışında olsanız da etkileri almaya devam ediyorsunuz. Hani normalde bir tık daha alanın içinde olmanız gerekiyor ki bu etkileri kullanabilin. Karakterin S ikisinde siz Resonance Liberation'u açtığınızda ilk gelen aşama, hani mavi renkli olan bir aşama var ya, bunun yüzde kırk atak artışı sağlamasını sağlıyor. Bu hani hem sağlık hem atak artışı sağlamış oluyor bize oluşturduğumuz alan. Karakterin S üçü Resonance Liberation'u açtığınız zaman bir konçerto, yani yirmilik bir konçerto artışı almamızı sağlıyor. S dört Resonance Skill attığımız zaman can yenilememizin artmasını sağlıyor bu. S beşe geldiğimiz zaman düz vuruşunuzun üçüncü aşaması yüzde elli artıyor ve hani Forte'de olduğu zaman basılı tutuyoruz da bir hani düşmanları topluyor ya, onun da çapının yüzde otuz artmasını sağlıyor. S altıya geldiğimiz zaman da intro kullanmak The Shorekeeper'ın hasar çarpanında yüzde kırk ikilik bir artış sağlıyor ve kritik hasarını yüzde beş yüz artırıyor. Destek açısından ilerlenecekse şart değil çünkü S altıda dediklerim biraz daha Shorekeeper'a etki eden özellikler, hani başka bir karakteri bu etkileri sağlamıyor.
Özet olarak Resonance Gain'lere bakacak olursak S bir, S iki ve S üç alınabilir sınıfındalar. S üç ekleme sebebim de şu, daha hızlı konçerto dolması döngülerin hızına etkisi olacağı için alınabilir ama hani şartta değil, S bir ve S iki gayet iyiler. Diğerleri de biraz daha isteğe bağlı kalıyor. Hani böyle diyorum da siz Resonance Gain almasanız da karakter bence doğru oynanışla gayet güçlü. Crit hasar ve crit oranı artışı için yeterli oluyor. O zaman karakterin yetenek yükseltmeleri ile devam edelim. Karakterimizin sırasıyla Resonance Liberation, Resonance Skill, Intro özellikleri en kıymetlileridir. Intro hadi biraz daha böyle geç kalsa da olabilir yükseltme açısından, ancak ilk ikisi genel olarak kullanılıyor. Hani mümkün olduğunca bunları fullleyin derim. Bunlardan sonra da Forte, ardından basit atak artırabilirsiniz. Hatta benim baktığınız zaman normal atağım hala da duruyor. Yani basit atak dediğim normal atak. O zaman ekolara gelelim. Şimdi karakterimiz için en ideal set Rejuvenating Glow olacaktır. İki parçalı seti yüzde on can yenileme bonusu sağlarken beş parçalı seti takımdaki biri iyileştirildiği zaman otuz saniyeliğine takımın atağının yüzde on beş artmasını sağlıyor. Bunda Cost dört Eco olarak Fallacy of No Return kullanabilirsiniz. Bu size kullandığınızda ekstra yüzde on enerji yenilemesi ve yirmi saniye boyunca takımdaki rezonatörlere yüzde on atak bonusu sağlıyor. Hani bunu kullanırken bas çek yapsanız da bonusları almış oluyorsunuz. Eğer uzun süre basılı tutarsanız da karakterin H P'sine bağlı bir hasar attığını söyleyebilirim. Mümkünse bu söylediğim setleri ve ekoyu takmaya çalışın derim. Karakterin yapısıyla gayet uyumlu bir set ve ekodur. Hem outro'su rahat kullanmanızı hem de enerji yenilemeleriyle istenen statlara ulaşmanız daha kolay olacaktır. Bunun haricinde sizde henüz bu eko veya set açık değilse neler kullanılabilir sorusuna gelirsem, eko seti olarak Moonlit Cloud kullanabilirsiniz veya çok başlardasınızdır falan, elinizde biraz da olsa bazı setler kasıldır falan ya da boşta duruyordur böyle. O zaman ikili setler bir süreliğine kullanabilirsiniz. İşte ne ararsınız? Yüzde enerji yenilemesi setleri ararsınız veya sağlık yenilemesi son atalarını kullanabilirsiniz. Burada şöyle bir şeye de değinmek istiyorum. Karakterimizin Resonance Liberation'unda olan kritik hasar ve kritik oranının takıma maksimum artışı sağlayabilmesi için yüzde iki yüz elli enerji yenilemesi istiyor ve bunu iki yüz elliye getirmeden de bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Benim mesela Shorekeeper'a baktığınız zaman enerji yenilemem yüzde iki yüz elli bir olarak gözüküyor. Bunu şöyle bir örneklendirme yapacağım. Eko'mu kullandığım zaman tekrardan geri geliyorum. yüzde iki yüz altmış bire yükseldiğini görebiliyorsunuz. Yani buradan demek istediğim şu. Siz eko bonusunu, setin bonusu gibi hani bazı noktaları hesaplayarak sonra istediği değere ulaştırabiliyorsunuz. Ama hani kafanız rahat istiyorsanız enerji yenilemenizi iki yüz elliye getirirsiniz veya hani olmadıysa bile dediğim noktalarla istenen değere ulaştırabilirsiniz. Biraz da bu sebeplerden dolayı ilk önerdiğim eko setini ve ekoyu kullanmanızı öneriyorum. Ekolarda arayacağınız istatistikler eğer support healer olacak ise şöyle olabilir. dört üç üç bir bir cost kullanırsınız ve karakter enerji yenilemesiyle destek yönünü güçlendiriyorken H P parçalarıyla da can yenilemesini artırıyor. Bu temelde ilerlediğimiz zaman bir cost ekolarda yüzde H P'ye bakarız. üç cost'a geldiğimiz zaman enerji Bakabiliriz. Enerji regen veya gene hani enerji yenilemeniz falan tamamsa gene H P parçalarına bakabilirsiniz. dört cost ekolarda da H P veya healing setleri takabilirsiniz. Bunların arasındaki ayrımı da şöyle yapabilirsiniz. Eğer healer odaklı bir yapısı olacaksa healing ekosunu tercih edebilirsiniz. Eğer derseniz healer support olsun, o zaman da H P seti kullanabilirsiniz. Burada şöyle önemli bir noktaya da değinmek istiyorum. Enerji yenilemeniz iki yüz elliye tamamlanana kadar enerji yenilemesi setlerini ön planda tutabilirsiniz. Dolduğu zaman da H P setleri kullanabilirsiniz. Ayrıca dört cost'ta şöyle bir şeye de değinmek istiyorum. Kritik hasar, crit damage takmak gibi bir yolda izlenebiliyor. Karakter intro attığı zaman patlama yaptığında garanti olarak kritik hasarı atıyor. Hani eğer healer özelliği size fazla fazla yetiyorsa, işte enerji yenilemesi istenen kadarsa falan seçenekte değerlendirilebilir. Belki hani alt istatistiklerde gelmesi için de belki böyle uğraşılabilir. Sadece biraz hasar isteyenlere bunu da paylaşmak istedim. Ancak hani kendinizi çok da zorlamanıza gerek yok bu konuda. Çünkü daha çok sağlık ve support olarak da değerlendirilebilir bu karakter. O zaman silahlarla devam edelim. Benim silahım görünmüyor burada ama neyse. Karakterin kendi silahı kendisine gayet uyumludur. Enerji yenilemesi alt özelliği var ve silahın alt özelliği yüzde on iki H P artışı sağlarken Resonance Liberation kullanıldığı zaman sekiz birimlik konçerto yenilemesi sağlıyor. Resonance Skill sağlık verdiğinde yakındaki takım üyelerinin de atağının yüzde on dört artmasını sağlıyor. Yani karakterimiz enerji yenilemesi isteyen bir yapıda olduğu için ekolarda enerji yenilemesi daha az aramak zorunda kalırsınız. Gene H P sağlaması da karakterin support ve can yenilenmesinin artmasını sağlayacaktır. Konçerto az önce de dediğim gibi hızlı döngüler için önemli olabilir. Resonance Skill kullanımının da atak artırması destek yönünde güzel olacağını söyleyebilirim. Ancak silahını alamadıysanız veya almadıysanız, almayı da düşünmüyorsanız, mesela hani ben de almadım, Varyasyonda kullanabilirsiniz. Evet, bazı özellikler eksik olacaktır ancak gene karakterle uyumludur. Her Resonance Skill kullandığınızda sekiz birimlik bir konçerto yenilemesi sağlıyor. Ayrıca gene enerji yenilemesine sahip olduğu için tercih edilebilir. Call of the Abyss varsa gene bu silah da kullanılabilir. Enerji yenilemesi ve şifa bonusu sağlayacaktır. Enerji yenilemesi alt özelliği olan Rectifier of Voyager'da kullanılabilir. Ancak en idealleri kendi silahı ve varyasyondur. Hani bunları almaya çalışırsanız daha çok iyi olacaktır. Takım seçenekleriyle ilerleyelim. Çoğu takıma uyum sağlayabilen bir yapısı var ve hani hiçbir şey yapılmasa bile healer olarak oynanabiliyor veya destek özellikleri çok fazlasıyla genele hitap eden bir yapıya sahip. Temelde bir D P S, bir support, bir Shorekeeper gibi bir dizilim uygulamaya açıktır. Mesela ne olabilir? Xiangli Yinlin Shorekeeper, Camellya Sanhua veya Roccia Shorekeeper, Jinhsi Jessie Shorekeeper, Carlotta Jessie Shorekeeper gibi gibi birçok seçeneğimiz olabilir. Evet, The Shorekeeper böyle bir karakterdir. Eğer healer support alanında eksiğiniz varsa veya Verina gibi bir eksiğe sahipseniz ya da Verina size yeterli gelmiyorsa bu karakteri tercih edebilmeniz mümkündür. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Eğer öyle olduysa bir beğeninizi beklerim veya içeriklerim ilginizi çekiyorsa da abone de olabilirsiniz. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka seriler veya videolarda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.